Evet, devam ediyoruz. Üçüncü dalga operasyondan bahsetmiştik. Aslında sabah gelişen bir olay. Acaba bunun büyüklüğü nedir, önemi nedir? Polislere, savcıların bir talimatı var, o talimat yerine getirilmedi diye bir iddia var. İddianın sahibi, haberi yapan Arzu Yıldız şu anda telefon attığımızda T24 muhabiri Arzu. Günaydın Arzu.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Nedir detayı? Biz yayındayken öğrendik. Onun için senden detaylarını öğrenmek isteriz.
Sıcak bir gelişme. Şu an hani sıcak bir gelişme. Ben de çok detayını bilmiyorum ama İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yine rüşvet ve yolsuzluk operasyonu. Üçüncü dalga deniliyor. Organize şube gözaltı kararlarını yerine getirilmiyor.
Kimlerle ilgili gözaltı talimatı olduğunu bilmiyoruz anladığım kadarıyla.
Henüz liste gelmedi ama biraz sonra düşer galiba.
Başsavcılığın talebini yerine getirmediği ifadesini bilerek kullandığını sanıyorum. Çünkü başsavcılık eğer böyle bir talepte bulunmuş ve polis yerine getirmemişse İstanbul'da bu ilk olacak.
Evet. Evet, organize şube.
Organize şube bu talebi yerine getirmiyor.
Evet.
Peki, çalışmaya devam ediyorsun anladığım kadarıyla. Bekliyoruz gelecek haberleri, bizim arkadaşlarımız da bakıyorlar.
Evet. Tamam, iyi yayınlar.
Size teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Burada savcı mı?
Enteresan bir şey söyledi de onun için başsavcılığın talimatını yerine getirmedi diye.
Ama başsavcı mı? Evet.
Eğer başsavcılığın da talimatını organize suçlar polisleri yerine getirmiyorsa demek ki artık yasaklı bir takım durumlar var diyeceğiz Türkiye'de.
Çok acayip. Çok acayip bir durum var. Savcının da getirmemesi yani bir savcı, evet tabii.
Mümkün değil tabii ki. Ama başsavcıyı getirmediği zaman başka bir anlam ifade ediyor.
Bir başsavcı biliyoruz ki başsavcı cemaatçi değil.
İşte Turan Çolakkadı'ya soruşturma izni vermedi Bekir Bozdağ.
Şeyde aldı, vermedi. Hayır şeyde dosyaları aldı.
Dosyaları aldı
O ikinci dalga 5 tane savcıya verdi ki o da onu yatırdılar uykuya.
Muammer Akkaş'tan. Eğer başsavcılıksa çok önemli bir olay ve çok ciddi bir, diğeri de tabii ki çok önemli.
O çok önemli, evet.
Gözaltına alınması istenen isimler kimler? Belli ki çok önemli olduğu için buna direniyor polis veya idare diyelim buna.
Ya, şimdi patır patır ama şimdi dediğin gibi o hemen zırt diye.
Birazdan öğreneceğimize ilişkin hiçbir şüphem yok o isimleri ne kadar verebileceğiz.
İkinci operasyondaki evet.
Olayın içeriği ne, kimlerle ilgili, bütün bunlara birazdan bakacağız. Bu günün haberi gibi görünüyor.
Gibi evet.
Şurada aldığımız haber üzerinden. Biraz da şeye bakalım mı? Bu MİT'ten MİT'le ilgili iddialara aslında son dönemde çok üst üste geldi. Ömer Güney mesela bunlardan birisi.
Evet.
Ömer Güney MİT ajanı diye iddialar var.
Dalar.
Fransız basınında çıktı. Bir de ses kaydı çıktı. Radikal Gazetesi bunu BDP'nin özellikle MİT'in içindeki bir kanadın işi olarak gören ifadeyi birinci sayfasında taşımış. Taraf Gazetesi Paris cinayetine 10 soru diye BDP'nin meclise taşıdığı 10 sorudan bahsediyor. 10 soruda neler var? İşte ajan mıdır? Bir bağlantı kurulmuş mudur? Bant kaydındaki iki kişi kimdir? Sizin kurumunuzla bir bağlantısı var mıdır diye. Şimdi meseleyi biraz daha netleştirmek için MİT'in bir açıklaması var. Bizim bu cinayetlerle 3 PKK'lı kadının öldürülmesiyle hiçbir bağlantımız yoktur diye. Ortada bir belge var. MİT'in resmi belgesi gibi görünüyor. Bir araştırma değil mi?
Ama değilmiş galiba, değil mi?
Araştırıyoruz diyor aynı zamanda.
Ya yok. Ha.
Bir iddia var. Yani bir soruşturma açıldı.
Soruşturma açıldı değil mi onun için? Nereden çıktı, üretildi mi?
Üretildiği konusunda. Aynı zamanda Ömer Güney'in sesi, bu ses Ömer Güney'in sesi Diyen Ömer Güney'i tanıyan isimler var bant kaydıyla ilgili olarak. MİT'in çevresinde de bir kara bulutlar dönüyor gibi geliyor bana.
Evet.
Bunu da cemaat hükümet gerilimine bağlayabilir miyiz? Tam emin değilim ama
Olabilir de MİT'in içinde de yok mu yani, sırf poliste mi örgütlendi? Böyle bir örgüt varsa cemaat MİT'in içinde de vardır mutlaka yani. Yani şimdi <laughs>
olduğuna ilişkin tereddütlerini dile getiren bürokratlar var MİT'in içinde de.
var.
Çünkü sızan bir takım belgelerin dışarıda üretildiğini ama orijinaliyle aynı üretildiğini söylüyorlar. İçeriden alınsa kimin aldığı belli olacak.
Aynısının kopyasını yapıyor.
Aynısının kopyasını dışarıda yaparak kendisini de gizleyen bir takım cemaat üyelerinden bahsediliyor. Bu bir iddia tabii, bilmiyoruz. Emre Uslu da bugün bu meseleyi yazmış. Onu da bir dinleyelim mi?
O bakalım.
Anladığım kadarıyla MİT bir yandan görüşmeleri sürdürürken diğer yandan görüşmelere engel olabilecek kişileri infaz ettirerek bu cinayeti işletmiş olabilir. Burada Sakine Cansız'ın çözüm sürecine ilişkin tutumunu tam bilmiyoruz. Belki o tutumu nedeniyle, belki de Sakine Cansız'ı öldürerek diğer PKK liderlerine mesaj vermek için de bu cinayet işlenmiş olabilir. Cinayet belgelerinden ortaya bir başka gerçeklik daha çıktı. MİT, JITEM'in rolünü almış. Hrant Dink cinayetinden Malatya'daki misyoner cinayetlerine kadar hemen her cinayette ipuçlarından biri mutlaka MİT'e gidiyor. En son Sakine Cansız cinayetinde de MİT'in parmağı ortaya çıktı.
İlk gün ses kaydı çıktığında Emre Uslu'yla burada telefon bağlantısı yapmıştık. Emre Uslu ben buna çok tereddütlü bakıyorum demişti ses kayıtlarıyla ilgili olarak. Çünkü Belçika'dan bahsediyordu. Belçika ile bir bağlantısı yok gibi bir takım detaylara takılmıştı. Ama şimdi biraz daha ikna olmuş gördük yazdığı yazıdan dolayı.
Evet.
Konuyu değiştirelim. Çok siyaset konuşuyoruz, çok politika konuşuyoruz ama gerçekten çok önemli de bir durum var. SBS'de geçen yıl yapılan imtihan
Aynen.
mahkeme tarafından yürütmesi durduruldu. Çocuklar imtihana girdiler, sonuçlarını aldılar, kayıtlarını yaptırdılar, okula başladılar.
Okuyorlar ya. İlk yarı bitiyor.
İlk yarı bitiyor ve şimdi yürütme durdu.
<laughs>
Yeniden bir okunacak, yeniden sonuçlar ortaya çıkacak. Bilmiyorum, geriye dönüşü çok zor görünüyor ama yine 1.200.000 aileyi diken üstünde oturtturan bir durumla karşı karşıyayız.
Zor. Tabi sıralamalar şimdi tekrar bu iptal etti. Sıralamalar değişirse şimdi diyelim ki o çocuğun bir yukarı ona imkan tanıyacaklar.
O çocuk dava açarsa ne olacak? Yukarı çıkmış.
Çünkü mahkeme kararı.
Ona imkan tanımaları gerekecek.
Tabii. Şimdi çok yani <laughs> bir üstte belki çıkanlar olacak. Herkes yerinde bir kere kalacak. Şimdi kimse yerini kaybetmeyecek. O oturdu. Dışarıdan yeni katılımlar olacak. Mesela diyelim ki bir okulda okurken Robert'e gitmesine imkanı çıkacak mesela. O oraya geçecek, geçmeyecek falan. Yani biraz sıkıntılı. 6 ay, 4 ay geçti okullar açılalı bir dönem. Fakat şunu söyleyeyim. Hani bu iktidar hiçbir şeyden çekmedi, SBS'den çekti.
<laughs> Habertürk.
Yani bak SBS kaç tane şey yedi ya.
Evet, Habertürk'ün başlığı güzel. Hatasız SBS olmaz diyor. Yani çok güzel başlık bulmuşlar.
Ya kaç bakan yedi biliyor musun?
Çok takdir ettim bugün. Evet.
3 tane, 3 bakan İnsanlar yüzünden gitti.
Evet, eğitim meselesi zor bir mesele.
Bu yeni bakan geldi, al gene bir skandal. Burada şeyi de eleştirmemiz lazım, idare mahkemesini. Şimdi ya Haziran'da vermişler.
Tabii bugün mü veriyorsun o kararı zamanında? <laughs>
Acil yürütmeyi durdur. Bak telafisi zor. Şeyde veriyor, Ocak'ta karar veriyor. Diyor ki gerekçesinde telafisi zor sonuçlar doğurabilir. Doğurdu zaten, <laughs> bitti.
Doğurdu zaten, bitti mesele. <laughs> Bir
Yani bu yargıda bir şey yani. Bir öncelik yani.
ya
Sanki bu ülkede yaşamıyorlar ha. Ya kardeşim bu SBS ne zaman okula Eylül'de açılıyor değil mi? Ya bu dosyaya bizim hemen bakmamız lazım kardeşim.
dosyada önünde biliyorsun bunu. Madem niye önceliğini
Bu çok acil. Bu çocukların hayatı.
Evet.
Bitti. Yeniden yapılacak tek şey de herkesin yeniden puanlamasını tekrar yeni düzene göre bir daha
Milli Eğitim Bakanı'nı zor durumda bırakacak başka bir konu, daha doğrusu bırakan dershaneler meselesiydi. Hedef tahtasına oturtulmuştu. Yeni yasa hazırlanmış. 1. 5. ve 9. sınıflara 2500 lira burs vermek üzerine bir plan da o yasanın içinde yer alıyor. Ne demek bu? Özel okullara git 2500 lira vereceğim diyor öğrencilere. Ama bu çok komik bir rakam. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Özellikle büyük şehirlerde 2500 lira verdiği bir öğrencinin özel okulda okuması hiç kolay değil.
2500 liralık okullar kurulur.
2500 liralık okullar kurulursa olabilir belki o zaman.
Kurulur. Niye kurulmasın ki 2500? O nedir? Sonra 3000, 5000 mi? Ona göre bir yapı, ona göre öğretmen, ona göre bina. İmkanları ona göre tutarsanız ne olacak ki?
Tabii eğitimin
Burada bir bakkal da kuruyorsun, süpermarket de kuruyorsun. İhtiyaç, bu para geliyorsa siz, ya tabii ki siz de hesabınızı yaparsınız.
birileri alacak mı?
2500 dersin ki aileye 500 de sen koy, 3000 lira. Tamam kardeşim. Bir hesabını yaparsın.
Meseleyi oradan kapatırsın ama sonuçta eğitim mi olur o?
<laughs> Olursa eyvallah, orasını da bilemiyorum yani.
Orası herhalde sorgulanması lazım. Son bir haberle bitirelim. Habertürk gazetesinde 40 yıl sonra hakemimiz var diyor. Dünya Şampiyonası'na Cüneyt Çakır iki yardımcısıyla beraber gidecek.
Yani
En azından milli takım gidemedi. Cüneyt Çakır'ı orada izleme fırsatımız olacak. Bakalım hangi maçları yönetecek.
şeyde de 74'te de Doğan Babacan'ı izlemiştik. Hala aklımızda evet.
Evet, 40 yıl.
Kırmızı kart göstermişti. Aa, Doğan Babacan ilk kırmızı kartı gösterdi de gurur duymuştuk. <laughs>
<laughs> Türkler olarak. Peki. Evet, Cüneyt Çakır'la bitirmiş olduk bir de medyayı. Yarın 11'de buradayız haftanın son günü.